Berat kandilinde on beşinci gecede Cebrail Aleyhisselam geldi, dedi ki ya Muhammed irfa' ra'seke ile sema. Kafanı göğe kaldır, başını göğe kaldır. Fe kultu ma hâzihil leyletu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bu gece nedir? Kâle hâzihil leyletu yuftahullahu fîhâ selâsümi'e bâbe min ebvâbir rahme. Bu gece Allahu Teala'nın üç yüz rahmet kapısını açtığı gecedir. Yağfirullahu li cemî'i men lâ yüşriku bihi şey'en illa yekûne sâhiran. Herkesi bu gece affedecek. Başka bir rivayette biliyorsunuz Kelp kabilesinin koyunları kadar, onların tüyleri kadar insanlar Allahu Teala bu gece affedecek. Hangi gece? Perşembe akşamı, Berat Kandili'nde. Peki ancak affedilmeyecek olanlar var. Kimdir onlar? Diyor ki bak, sihir yapanlar affedilmeyecek. Kahinlik, işte bu fal bakma, kahveden fal bakma, elden bakayım falan. Bu ara zaten böyle işler de çoğaldı. Affedilmeyecek. El musirran ale zina. Zinaya devam eden affedilmeyecek. Müdminu kamrin, içkiye devam eden affedilmeyecek diyor. Bir de müşahinun ibaresi vardı. Müşahin. Müşahin ne demek? Yani kin besleyen, Müslüman kardeşiyle üç günden fazla küs kalan. Bir de Abdullah İbni Mübarek müşahine diyor ki kullu bid'atin, her bidat sahibi, o bidat sahibi ki faraka aleyha ümmetuhu, ümmetin arasını ayırıyor. Yani biz şimdi mesela birisi çıkıp ehl-i sünnet vel cemaate karşı bir şey söylediği zaman bunu uyarmakla mükellefiz. Aman canım ne olacak ki? Aman canım ne olacak ki olur mu? Bütün insanların affolunduğu, Allah-u Teala'nın o gece mekandan münezzeh olarak semaya gelip de yok mu isteyen vereyim, yok mu af isteyen onu affedeyim, yok mu rızık isteyen ona rızık vereyim. üç yüz rahmet kapısı açıldı diyor. Böyle bir gecede bidat sahibi birisi affolunmuyor. Ne yaparsa yapsın affolunmuyor. Eğer ehl-i sünnet vel cemaat dışındaysa, bir bidatla ümmetin arasını ayırıyorsa Allah-u Teala'nın Habibi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun affolunmayacağını söylüyor. E ne yapacağız şimdi? Aman ha, dikkat edelim. Bidat sahibi insanlara muhabbet beslemeyelim. Yoksa herkesin affolunduğu bir gecede Allah cümlemizi muhafaza eylesin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.